Selamlar dostlar. Bu videoda kısaca bu yeni gelen eventten, Event Shop'undan ne alınır biraz ondan bahsedeceğim. Önce küçük bir bilgi vereyim. Story, Story modun S altısını şu an üç yıldızla geçemiyorsunuz. Öyle bir bug var. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok oyunda. Ardından S altıyı bitirince size şurada challenge'lar diye bir, bir şey açılıyor. Ya S altıyı bitirince ya da direkt S birden sonra açılıyor. Tam hatırlamıyorum onu. Burada günlük beş hakkınız var. Challenge modunda zaten chances available'da ben de şu an sıfır. Hepsini kullandığım için. Burada günlük olarak H altıya kadar gelirseniz günlük bunu beş kere dönebiliyorsunuz. Size yani günlük iki yüz elli bin gold artı yüz seksen tane çarpı beşe de bundan veriyor ki bu da yine shop'ta kullanıyoruz bunu. Biraz shop'tan bahsedeyim. Burada en güzel şeyler neler? Burada en güzel şey de şu üst sağ dörtlü bana kalırsa. Mythic Extract gayet güzel. İki kere alabilirsiniz. Summon'lar gayet güzel. Epic Hero kristaller çok güzel eğer Hero'nuza skill basa-, basacaksanız eğer. Ekstra beş star food'lar yine gerçekten çok iyi. Ben buradan direkt food alacağım. Event var diye de summon alacağım. Burada nelere almanızı öneririm bunlar harici. O sireni önermem. Kötü bir hero. Bu gerçekten güzel bir artifact. Eğer artifact kasamıyorsanız gayet güzel. Alabilirsiniz. Legendary Extract alabilirsiniz eğer ihtiyacınız varsa. Onun harici burada o hani günlük dediğim var ya, günlük beş hak veriyor. Onları buradan ya Gold'la ya Diamond'la alabiliyorsunuz ama ben önermem. Ben bugün aldım bir tane beş hak veriyor ama altı stage olduğu için son stage'e dönmek için bir tane bundan aldım. Haberiniz olsun. Buradan Autofight'ı yine öneririm. yirmi beş tane Autofight. Bunları aldıktan sonra. Gold, ondan sonra her şeyi aldınız diyelim burada. Ekstra kaldı. Onun ekstra kalanı da bu dümdüz buradan Gold'a basacağız. E, çok bir value'su yok. Top, total dokuz yüz doksan dokuz K gold verecek bize. Yine gold gold'tur. Artık ekstranız kalırsa buradan gold'a harcarsınız. Burada eğer geçemezseniz H altının da size biraz bir tık yapılışını gösteririm ama zaten çok bir zorlamamışlar. dört yüz altmış K istiyor zaten. Burada asıl önemli olan buraya dümdüz üç tane fighter veya tank koymanız en öne. Bu sağdaki gözleri açabilmeniz. Gözleri açamasanız bile kesebiliyorsunuz ama fighter koyarsanız fazla mob biriktiği için fightlarınızın içinden de geçebilirler. Ona biraz dikkat edin. Eğer yapabiliyorsanız şuralara iki tane healer koyun. Ekstra üç fighter koyun. Şu iki tane yandakilere de marksmanlarınızı, mage'lerinizi koyun. E V'ler iş yapıyor burada. Çok fazla toplu geliyorlar. Haberiniz olsun. Yine H altıda bu, bu tarz geçiliyor. Zaten normali geçmek aşırı kolay. Bu normali çok kolay yapmışlar. Dediğim gibi burada on yediye on sekize kalacaksınız. S altı şu an bug'lı olduğu için. Buradan full yıldızı alamıyoruz. Onu da artık ilerleyen günlerde muhtemelen yarına falan veya bu akşam düzeltebilirler. Haberiniz olsun. Burada da quest'ler var. Bu S biri aş-, tamamladığınız anda ilk bölümü bunlar açılıyor. Bunları açtıktan sonra buradan da ekstra bu shop'un parasını alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada demek istediğim başka bir şey yok. Eğer Yarın isterseniz eğer bu H biri de tekrar yapabilirim sıfırdan. Ge-, geçemedim derseniz. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer bu video ile ilgili veya genel olarak oyunla ilgili sorularınız varsa Levent abinin D C'sinde war odaları var. Oradan sorabilirsiniz veya yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.